Herkese selam, ben Emre Özpeynirci. Orhan Ülgür'le yaptığımız Otomotivde Devri Alem programının yenisine hoş geldiniz. Devri Alem diyorum çünkü kendisi turuncu kazakla gelmiş. Geziyor, dünyayı geziyor. Ön plana çıkmak istemiş galiba birazcık. Öyle anladım ben.
Doğru, doğru. Ben Meksika'dan geldim. Onun için değil mi?
<laughs>
Formula 1'e katıldım falan filan. Ondan önce nereye gittim hatırlayamadım. O kadar çok yer geziyorum ki bana cevap veremedi yani, öyle söyleyeyim.
Fırsat buldukça işte biz de beraber program.
Evet.
Peki Orhan Bey, baktığımız zaman şaka bir tarafa 2022 yılından çok bahsettik. Aralık ayında da konuştuk. İkinci el rakamları da belli oldu. İkinci el rakamlarına baktığımız zaman aslında Temmuz'dan itibaren bir daralma vardı ama Aralık ayında ÖTV beklentisi kalmadı, matrah beklentisi kalmadı ve bir anda satışlarda %24'lük bir artış olmuş. Bununla beraber de yıl sonuçta %6'nın üzerinde bir büyüme olmuş. Ama buradaki en önemli nokta, siz geçtiğimiz ay aynı bu dönemlerde, yani ay sonunda %7'lik bir artış olduğunu söylemiştiniz. Nasıl bir yıl kapandı? Şu andaki fiyatlar hangi seviyeye geldi? Çünkü herkesin merak ettiği fiyatlar daha da artacak mı? Ne olacak? Yani birazcık o konuda
Önce yılı bir değerlendirelim.
değerlendirelim, evet.
Son yaptığımız programda aşağı yukarı %5-6 üstünde kapanır.
Evet.
Hem sıfır hem ikinci el demiştik hatırlarsanız. 6.20, 6.25 neyse çok da önemli değil. Evet, biraz üstünde kapattı. Aralık Temmuz'dan sonraki kötü dönemi bir miktar tamamladı.
Biraz tarihi zirve gibi de olmuş aslında.
Oldu.
Kasım 2021'den.
İkinci tarih zirve diyelim.
Evet.
Bir tanesi ondan bir sene önce galiba Kasım'da olmuştu. Aralık'ta bir miktar düşündüğümüzün üstüne de çıktı. %5 demiştik. 6,5, 6,25 bitti.
Hı hı.
Ama burada enteresan olan o değil. Enteresan olan ocağın başlangıcı ve fiyatların gidişatı açıkçası.
Şimdi fiyatlara geçeceğim ama yani sonuçta Aralık ayındaki bu artışın aslında temel sebebi yani hem bir şekilde sıfır araçlı tedarik problemlerinin devam etmesi hem de diğer taraftan bakıldığı zaman fiyatlar artmaya devam ediyor. Ve insanlar en azından yani ikinci elde olsa yılı yeni bir otomobille tamamlayalım derdine mi düşmüşler? Yani o yüzden mi artış oldu? Bir de beklenti kalmadı tabii.
Tabii şimdi iki tip alım var. Bir tanesi işte esnafın bayinin çektiği, bir tanesi de perakende. Şimdi esnaf bayi bunu niye hızlı bir şekilde Aralık'ta çekti? Ona iyi bakmak lazım.
Evet, evet.
Çünkü biz de dedik bu artış devam edecek diye. Daha da fazlalaşacağını ve sıfır aracın Ocak, Şubat, Mart'ta belki de ilk 6 ayda çözülmeyeceğini, işte bir takım faktörler var.
Çözülmeyecek.
Sıfır araç çözülmeyince bu sefer ikinci ele yöneliliyor. Bir duyum var, perakendelerde işte kredilerin biraz daha ayarlanabilme olasılığı var. Bu biliyorsunuz hem fiyatlara yansır hem de perakendeye yansır.
Hı hı.
Çünkü perakendelerin çok iyi olmadığını hepimiz biliyoruz. Yani düşündüğümüzün altında gidiyor. Daha çok esnaf çekiyor malı.
Doğru, doğru.
Bu malı ne zaman, yani bu araçları ne zaman satacak? Belki ileride bulamam diye alıyor. Fakat doğru da yaptı. Neden doğru yaptı? Düşündüğümüzün son hatırlarsınız 7 demiştik.
Evet, doğru.
%7. O günden bugüne çok enteresan bir şey söyleyeceğim şimdi. 12 ile 15 arasında aracına ve segmentine göre artış.
Onun üzerine artış oldu.
Üzerine evet.
O yani rakamlar %20-25 civarında arttı. Yani biz alın bulursanız alın dediğimiz dönemde %7 idi.
Evet.
Şimdi geldiğimiz noktada %20-25'e mi ulaştı fiyat artışı?
Şimdi şöyle hatırlarsan köpük bitti demiştik ya. Şimdi bu tabii bir kısmı köpük bunun.
Evet, evet.
Açıkçası talep var, arz az. Ne oldu? Tabii herkes normal arabalarda da işte bir takım küçük segmentli arabalarda da görüyoruz ki talep var. Onu anlıyoruz ki esnaf işte bir şekilde çekiyor ihaleler.
Esnaftan bahsediyoruz sürekli. Yani esnaf sonuçta yatırım amaçlı bunu daha sonra satmak amaçlı mı alıyor?
Evet, evet.
Yani perakendedeki tüketici bulamıyor, esnaf mı biraz buraya yoğunluk gösteriyor?
Tabii tabii. Şimdi şöyle tabii normalde tabii böyle alıyor, önce alıyor sonra bekliyor, günü geldiğinde satıyor.
İkinci elde de bu böyle mi?
Biraz da artacağını bildiği için stoğuna çekiyor. Artacağını nasıl tahmin ediyor? Gidişattan. Yani oradaki Aralık ayındaki trend ocağa da bir şekilde yansıyacaktı. Nitekim yansıdı. Ocağın, geçen sene ocağı hatırlarsak oldukça kötü geçmişti. Mesela bu ocak o kadar kötü değil. Çok süper mi? Değil. Süper mi? Değil ama fena değil. Yani ocak baktığın zaman hiç ocak gibi değil.
Yok, Ocak baktığımız zaman evet.
Onun için böyle genel olarak bir stokta tutma dönemi olacak. Perakendelere baktığımızda perakendelerin yani kişilerin aldığı araçların çok da adetli olmadığını görüyoruz. Şu anda hala bir hani tamam var ama beklenen bir ilgi yok. Bunun nedeni işte kredilerde bir hani hareket yok.
Hareket yok. Güncelleme yok.
Güncelleme yok. Ben güncelleme olacağını düşünüyorum kredilerde. Öyle düşünüyorum seçime yakın ama göreceğiz hep beraber. Ocağın sonu fena geçmeyecek.
Yani ikinci elde baktığımız zaman yeni bir köpük dalgası oluşmuş durumda. Yani biz ne zaman köpükten bahsediyorduk?
Oldu.
Geçtiğimiz yıl Haziran ayı sonunda, Haziran sonu, Temmuz başlangıcı.
Evet. Temmuz'da kaldı.
Evet. Yani sonuçta yeni köpük oluştu. Peki yani baktığımız zaman sıfırda böyle bir fiyat artışı yok. Evet, sıfırda 0 2022 modellerde de bir zam var. Kurdan dolayı, üretim maliyetlerinden dolayı ama %4'tür, %5'tir, %7'dir maksimum. Sizin bahsettiğiniz %20-25. Yani böyle bir köpük daha ne kadar devam eder? Yani bir yerde herhalde duracak diye düşünüyorum. Durur mu yoksa fiyatlar artmaya devam eder mi bu şekilde?
Ben sıfırda fiyatların artacağını düşünüyorum.
Sıfırda artacaktır kesin.
Ama bir de fabrika artışı olacağını düşünüyorum.
Ama bu kadar fiyat artışı yok sıfırda.
Her sene olan işte hem aksesuar, tabii 2023 yeni model yılı ve onların paketlerine direkt zam geleceğini düşünüyorum.
2023 modeller.
Bu sefer de fazla bir zam geleceğini düşünüyorum. Her sene atıyorum 2 geliyorsa ya da 1,5 geliyorsa bir takım, bir daha burada bahsetmemize gerek yok.
Daha fazla.
Lojistik sebep dahil olmak üzere bir sürü tedarik sıkıntısı falan hepsini eklediğiniz zaman bir mamul zammı olacak. Bir de tabii sıfırcıların da çok iyi bir dönemini şu anda yaşadığını görüyoruz. Yani ürün az olduğu için indirim, evet ya bir şekilde talep var.
Talep yok, yüksek. Evet.
Hep bunu canlı tutuyorlar. İşte bir ay beklersen, 2 ay beklersen aracını alabiliyorsun. Tabii böyle olunca fiyatı ayarlamak da kolay.
Yani bunu şunu mu söylüyorsunuz? Sıfır otomobilde 2023 modellerde yeni zamlar gelecek. Kaçınılmaz zaten. Evet. Bu ikinci eldeki fiyat artışını devam ettirecek mi yoksa ikinci eldeki fiyatlar sıfırdaki o zammı önceden satın aldı mı? Yani bu %12'lik 15'lik zam bunun içinde var mı?
Bana göre son
Köpük çünkü diyorsunuz yani.
7 günde yani biz ihale de yapıyoruz bir taraftan biliyorsunuz.
Hı hı.
Satın alma da yapıyoruz, satış da yapıyoruz. Yeni şeyimiz bu.
Evet.
Yani öyle 360 derece bir işimiz var. Gördüğümüz şey şu. Yani aslında bu kadar artması gerekmiyordu. Benim gördüğüm bu. Neden arttı diyeceksiniz o zaman. Ya sıfır olmadığı için arttı ya da işte bir şekilde yani geleceğin fiyatlamasını yapıyorlar. Nasıl olsa sıfır zam yapacak.
İşte onu sordum ben de, evet.
Araç yine bu. Yani cevap bu yani. Bir fiyatlama oldu.
Evet.
O köpük de bana göre 4-5 puan en az.
Yani geleceğin fiyatlamasını yapıyorlar. Doğru. Ben çünkü 2023 modeller gelmeden oradaki fiyat artışını ikinci ele yansıtmışlar gözüküyor. Bence bu %20-25'lerin üzerine artmaz diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.